Zeylül Hubab. Bismillahirrahmanirrahim. Öyle bir Allah'a hamd, methü senalar ederiz ki, şu âlem-i kebir O'nun icadıdır. Ve insan denilen şu küçük alem de O'nun ibdâıdır. Biri inşası, diğeri binasıdır. Biri sanatı, diğeri sıbgasıdır. Biri nakşı, diğeri ziynetidir. Biri rahmeti, diğeri nimetidir. Biri kudreti, diğeri hikmetidir. Biri azameti, diğeri rububiyetidir. Biri mahluku, diğeri masnuudur. Biri mülkü, diğeri memlüküdür. Biri mescidi, diğeri abdidir. Evet, bütün bu şeyler eczasıyla beraber Allah'ın mülkü ve malı olduğu icazvari sikke ve mühürleriyle sabittir. Allahümme ya kayyumel ardı ve sema, inna nuşhiduke ve nuşhidu cemi'a masnuatik ve cemi'a halkik bi enneke entallahu la ilahe illa ent vahdeke la şerike lek ve nestağfiruke ve netubu ileyk ve neşhedü enne Muhammeden abduke ve rasuluk erseltehu rahmeten lil alemin. Allahümme salli ve sellim aleyhi kema yunasibu hurmetehu ve kema yeliku bi rahmetik ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İlem eyyuhel aziz. Her kim kendisini Allah'a mal ederse, bütün eşya onun lehinde olur. Ve kim Allah'a mal olmazsa, bütün eşya onun aleyhinde olur. Allah'a mal olmak ise, bütün eşyayı terk ve her şeyin ondan olduğunu ve ona rücu ettiğini bilmekle olur. İlem eyyuhel aziz. Cenab-ı Hakk'ın sana inam ettiği vücut ile vücuda lazım olan şeyler temlik suretiyle değildir. Yani senin mülkün ve malın olup istediğin gibi tasarruf etmek için verilmemiştir. Ancak o gibi nimetlerde Allah'ın rızasına muvafık tasarruf edilebilir. Evet, bir misafir ev sahibinin iznine ve rızasına muvafık olmayacak derecede yemeklerde ve sair şeylerde israf edemez. İlem eyyühel aziz. Gözleri küsuf tutmuş bazı adamlar, gözleri önünde vuku'a gelen gayr-ı mahdut hususi haşir ve neşirleri kör gözleriyle gördükleri halde kıyamet-i kübrayı ve haşr-ı umumiyeyi nasıl istigrab ediyorlar? Acaba çiçek açıp semere veren ağaçlarda her sene icat edilen meyvelerin haşir ve neşirlerini gördükten sonra haşr-ı umumiyi istibad eden sıkılmaz mı? Eğer onlar şuhudi bir yakinle haşr-ı umumiyi görmek isterlerse, akıllarını da beraber bulundurmak şartıyla yaz mevsiminde küre-i arz bahçesine girsinler. Acaba ağaç dallarından sallanan o tatlı, ballı, nazif, latif kudret mucizeleri o mahlukat-ı latife, evvelkisinin yani ölüp giden semeratın aynı veya misli değil midir?
Eğer insanlarda olduğu gibi o meyvelerde de vahdet-i ruhiye olmuş olsaydı, geçmiş ve gelen yeni meyveler birbirinin aynı olmaz mıydı? Fakat ruhları olmadığı için aralarında ayniyete yakın öyle bir misliyet vardır ki, ne aynıdır ve ne de gayr keyfiyeti gösterir. Acaba semerattaki bu vaziyeti gören haşri istibad edebilir mi? Ve keza manevi asansörler ile lazım olan erzak ve gıdalarını ağacın yüksek dallarına çıkartmakla, tebessümleriyle arzı didar eden dut ve kayısı gibi meyveleri, kuru ve camit bir ağaçtan ihraç ve icat etmekle, o kuru ağacı acip bir vaziyete ve hayattar antika bir şekle koyan kudret-i ezeliyeye haşr-ı umumi ağır gelir mi? Haşa! Bu latif, nazik masnuatı o kuru ağaçlardan ihraç eden kudrete hiçbir şey ağır gelmez. Bu bedihi bir meseledir. Fakat gözleri kör olanlar göremiyorlar. İlem eyyühel aziz. Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın her bir suresi, bütün Kur'an'ın münderecatını icmalen ihtiva ettiği gibi, sair surelerde zikredilen makasıt ve mühim kıssaları da tazammun etmiştir. Bundaki hikmet, Kur'an'ı tamamen okumaya vakti müsait olmayan veya ancak bir kısmını veya bir suresini okuyabilen insanlar, Kur'an'ın hepsini okumaktan hasıl olan sevaptan mahrum kalmamasıdır. Evet, mükellefin arasında bulunan ümmiler ancak bir sureyi okuyabilirler. İcaz-ı Kur'an onları da tam sevap kazanmaktan mahrum etmemek için bu nükte-i icaziyeyi takip ederek bir sureyi tam Kur'an hükmünde kılmıştır. İlem eyyühel aziz! Maddiyattan olmayan, bilhassa mahiyetleri mütebayin olan bir çoklukta tasarruf eden bir zatın, o çokluğun her birisiyle bizzat mübaşeret ve mualecesi lazım değildir. Evet, asker neferatı arasında bir kumandanın tasarrufatı, tanzimatı ancak emir ve iradesiyle husule gelir. Eğer o kumandanlık vazifeleri ve işleri neferata havale edilirse, her bir neferin bizzat mübaşeret ve hizmetiyle veya her bir neferin bir kumandan kesilmesiyle vücut bulacaktır. Binaenaleyh, Cenab-ı Hakk'ın mahlukatındaki tasarrufu yalnız bir emir ve irade ile olur. Bizzat mübaşereti yoktur. Şemsin kainatı tenvir ettiği gibi. Eylem eyyühel aziz. Ehemmiyetli. İnsan yaşayış vaziyetince bir dağdan kopup sel içine düşen veya yüksek bir apartmandan düşüp yuvarlanan bir şahıs gibidir. Evet, hayat apartmanı yıkılıyor. Ömür tayyaresi şimşek gibi geçiyor. Zaman da sel dolaplarını süratle çalıştırıyor. Arz sefinesi de süratle giderken Temurru merras sahab ayetini okuyor. Sefine-i arz süratle yürürken dünyanın gayrimeşru lezzetlerine uzatılan ellere zehirli dikenlerin batacağı düşünülsün.
Binaenaleyh, o zehirli dünya oklarına bakıp el uzatma. Firakın elemi telaki lezzetinden ağırdır. Ey nefs-i emmarem! Sana tabi değilim. Sen istediğin şeye ibadet et ve istediğin şeyin peşine düş. Ben ancak ve ancak beni yaratıp, şems ve kamer ve arzı bana musahhar eden Fatır-ı Hakim-i Zülcelal'e abdolurum. Ve keza kader muhitinde uçan tayyare-i ömre veya hayat dağları arasında açılan uhdut ve tünellerinden şimşekvari geçen zamanın şimendiferine bindirerek, Ebedül Abad memleketinin iskelesi hükmünde olan kabir tünelinin kapısına sevk eden Halik Rahmanur Rahim'den medet istiyorum. Ve keza hiçbir şeyi dualarıma, istigaselerime ve niyazlarıma hedef ittihaz etmem. Ancak küre-i arzı harekete getiren, felek çarklarını durdurmaya ve şems ve kamerin birleştirilmesiyle zamanın hareketini teskin ettirmeye ve vücudun şayikalarından yuvarlanıp gelen şu dünyayı sakin kılmaya kadir olan kudreti nihayetsiz Rabbi Zülcelal'e dualarımı, niyazlarımı arz ve takdim ediyorum. Çünkü her şeyle alakadar amal ve makasıdım vardır. Ve keza kalbime vaki olan en ince, en gizli hatıraları işittiği ve kalbimin müyül ve emellerini tatmin ettiği gibi, akıl ve hayalimin de temenni ettikleri saadet-i ebediyeyi vermeye kadir olan Zat-ı Akdes'ten maada kimseye ibadeti etmiyorum. Evet, dünyayı ahirete kalbetmekte kıyameti koparan kudret muktedirdir, aciz değildir. Bir zerre o kudretin nazarında gizlenemez. Şems büyüklüğüne güvenerek o kudretin elinden kurtulamaz. Evet, onun marifetiyle elemler lezzetlere inkılap eder. Evet, onun marifeti olmazsa ulum evhama tahavvül eder. Hikmetler illet ve belalara tebeddül eder. Vücut ademe inkılap eder. Hayat ölüme ve nurlar zulmetlere ve lezaiz günahlara tahavvül eder. Evet, onun marifeti olmazsa insanın ahbabı ve mal ve mülkü insana ada ve düşman olurlar. Beka bela olur, kemal heba olur, ömür heva olur, hayat azap olur, akıl ikab olur. Amal alama inkılap eder. Evet, Allah'a abd ve hizmetkar olana her şey hizmetkar olur. Bu da her şey Allah'ın mülk ve malı olduğunu iman ve izan ile olur. Evet, kudret insanı çok dairelerle alakadar bir vaziyette yaratmıştır. En küçük ve en hakir bir dairede insanın eli yetişebilecek kadar insana bir ihtiyar, bir iktidar vermiştir.
Ferşten arşa, ezelden ebede kadar en geniş dairelerde insanın vazifesi yalnız duadır. Evet, "Kul mâ ya'be'u bikum Rabbi levlâ duâukum" ayeti kerimesi bu hakikati tenvir ve ispata kâfidir. Öyleyse çocuğun eli yetişemediği bir şeyi peder ve validesinden istediği gibi, abd de aciz ve fakrıyla Rabbine iltica eder ve Halık'ından ister. Eylem eyyühel aziz! Eşyada görünen nevi ve ferdi vahdetler, sahnedeki sırrı vahdetten neşet etmiştir. Çünkü kuvvet dağılmıyor. Bir kısmına çok, bir kısmına az sarf edilmekle, kudrette kuvvetin tecezzi ve inkısamı olmuyor. Eğer vahdet olmasaydı, kudretin yaptığı sarfiyatta tefavüt olsaydı, masnuatta da tefavüt ve intizamsızlık olurdu. Demek kudretin vahdetle beraber masnuata yaptığı tasarrufu, şemsin tenviri gibidir ki, bir şems-i vahid, cüz ve küllü, bila tefavüt her şeyi ziyalandırdığı gibi, tecellisiyle de her şeyin yanında mevcuttur. Binaenaleyh, mümkünat dairesi efradından tavzif edilen, miskin, camit, meyyit ve ismi nura mazhar şemste, sırr-ı vahdet sayesinde bu kadar intizamlı tasarruf olursa, şems-i ezeli, sultan-ı ebedi, kayyumu sermedi, vacibül vücut, vahid-i ahadin masnuata tasarrufu nasıl olacaktır? Eylem eyyühel aziz! Sani'nin vahdetine en sadık şahitlerden birincisi, cüz'i ve külli eşyalarda görünen vahdetlerdir. Çünkü herhangi bir şey zerreden aleme kadar vahdet ile muttasıf ve alakadardır. Öyleyse sanide de vahdet var. Öyleyse sani ehaddir. İkincisi, her şeyde kabiliyetinin liyakatına göre bir kemal-i itkan vardır. En adi, küçük, nebati ve hayvani bir şeyde, kör gözler bile gördükleri öyle bir antika eseri sanat vardır ki, insanları hayrette bırakır. Üçüncüsü, her şeyin icat ve inşasındaki suhulettir. Gözle görünen sanattaki suhulet, ispata, delile muhtaç değildir. İlem eyyühel aziz! Küre-i arz mağazasından mekulat ve meşrubat ve libas ve sair ihtiyaçlarınızı temin ediyorsunuz. Parasız aldığınız bu malları ilahi hazineden almayıp birer birer esbaba yaptıracak olursanız, acaba bir nar tanesini ne kadar zamanlarda elde edip ne kadar pahalı alacaksınız? Çünkü o nar bütün eşya ile alakadardır. Az bir zamanda az bir kıymetle husule gelmesi imkan haricidir. Ve aynı zamanda ondaki zinet, intizam, sanat, raiha, tat ve koku gibi latif şeylerden anlaşılıyor ki, onlar tanesi öyle bir saniyin masnuudur ki, icadında külfet ve mübaşeret yoktur.
Mesele böyle olduğu halde, haşeratın zevk ve heveslerini tatmin için her bir noktasında bin türlü icaz nükteleri bulunan o küre-i arz mağazasındaki eşyanın saniyi, ya şuursuz, hissiz, iradesiz, ilimsiz, ihtiyarsız, kemalsizdir ki bu kadar bol zi kıymet antika eşyayı parasız dağıtıyor. Bu batıl ihtimal ispata muhtaç olmayan bedihi bir hakikattir. Veya o hazine sahibi o hazineyi ahirete gitmek üzere gelip muvakkaten kalan insanlara ilahi ve rahmani bir sofra olarak yaratmıştır. O hazine-i gaybta eşyanın icadı kün emriyle bağlıdır. Ve bütün eşyanın melekutiyetleri santral gibi hakim, kadir, mürid, alim bir vacibül vücudun yedi kudretindedir. Mahaza, o ilahi sofradaki eşya, yalnız insan ve hayvanların lezzet ve zevklerini tatmin için değildir. Her bir ferdi müstehlikte zevil hayata ait cüz'i faydalardan başka, Esma-i İlahiye'nin tecelliyatına ve faaliyetteki esrar ve şuunatına ait gayrimütenahi hikmetler, gayeler vardır. Öyleyse bu ziyafet-i âmme ve bu feyz-i âmmın bir kör kuvvetten neşet etmesi ve bu eşyanın semeratı sel gibi akıp ittifakı ve tesadüfün eline havalesi muhaldir. Çünkü o eşyanın intizamlı, hakimane teşahhusatı ve şuur kerane muhkem hususiyatı kör tesadüf ve ittifakı reddediyor. Öyle de o sofrayı rahmetteki ucuzluk ve kolaylık ve çokluk o eşyanın bir cevvad-ı mutlaktan, bir hakim-i mutlaktan, bir kadir-i mutlaktan geldiğini gösteren şahitlerdir. Eylem ey esbab-ı müptela insan! Bil ki sebebin halkı ve sebebiyetinin takdiri ve müsebbebin vücuduna lazım olan şeylerle teçhizi, kudretine nispetle zerreler ve şemsler müsavi olan zatın, kün emriyle müsebbebi halk etmesinden daha kolay, daha ekmel, daha âlâ değildir. Eylem eyyühel aziz! Dünyada görülen, bilhassa nebati ve hayvani hayatlarda müşahede edilen ademler, idamlar, tebeddül ve teceddüd-ü emsalden ibarettir. İmanlı olan kimselere göre zeval ve firakın acısı değil, yerlerine gelen emsalleriyle visalin lezzeti hasıl oluyor. Öyleyse imana gel ki elemden emin olasın. Kadere teslim ol ki selamette kalasın. İlem eyyühel aziz! Asabiyeti cahiliye birbirine tesanüt edip yardım eden gaflet, dalalet, riya ve zulmetten mürekkep bir macundur. Bunun için milliyetçiler milliyeti mabut ittihaz ediyorlar. Hamiyet-i İslamiye ise nur-i imandan inikas edip dalgalanan bir ziyadır.
İlem eyyühel aziz! Ehli ilhad ile ve bilhassa Avrupa mukallitleriyle münazara ile iştigal edenler büyük bir tehlikeye maruzdurlar. Çünkü nefisleri tezkiyesiz ve emniyetsiz olması ihtimaliyle tedricen hasımlarına mağlup olur ki, bir tarafane muhakeme denilen munsifane münazarada nefs-i emmareye emniyet edilemez. Çünkü insaflı bir münazır, hayali bir münazara sahasında ara sıra hasmının libasını giyer, ona bir dava vekili olarak onun lehinde müdafaada bulunur. Bu vaziyetin tekrarıyla dimağında bir tenkit lekesinin husule geleceğinden zarar verir. Lakin niyeti halis olursa ve kuvvetine güvenirse zararı yoktur. Böyle bir vaziyete düşen bir adamın çare-i necatı, tazarru ve istiğfar ile o lekeyi izale edebilir. İlem eyyühel aziz! Bu küre-i arz misafirhanesi insanların mülk ve malı değildir. Ancak insanlar amele gibi o misafirhanenin çeşit çeşit işlerinde ve tezyinatında çalışırlar. Eğer küre-i arzın haricinden yabancı birisi gelip misafirhanenin bir mucize ve harika olduğuna ve insanların da aciz, fakir, muhtaç olduklarına dikkat ederse, bu insanlar bu binaya sahip ve sani olacak bir iktidarda değildir. Ancak böyle harika bir masnuun saniyi de muciznuma olduğuna katiyetle hükmedecektir. Ve bu insanlar o Sultan-ı Ezeli'nin makasıdına çalışan amelelerdir. Bu ameleler aldıkları ücretlerinden maada bu binadan bir şeye malik ve sahip olmadıklarına tekraren hükmedecektir. Ve keza o çiçeklerin zevil hayata karşı gösterdiği teveddütlerine ve tahabbüplerine ve tebessümlerine dikkat eden anlar ki, bir Hakim-i Kerim tarafından misafirlerine hizmetle muvazzaf bir takım hedaya ve behayadır ki, sani ile masnu arasında bir vesile-i taarruf ve tahabbüb olsun. Eyyühen nefs! Sen her bir eserde müessirin azametini görmek istiyorsun. Fakat harici olan manaları zihni manalarda arıyorsun. Esma-i Hüsna'nın her birisinde bütün esmanın şuatını görmek istiyorsun. Her bir latifenin zevkiyle bütün letaifin zevklerini zevk etmek istiyorsun. Her bir hisse tabi olan işleri ve hacetleri ifa ederken, bütün hislerinin işlerini beraber görmek istiyorsun. Bundan dolayı evhama maruz kalıyorsun. İlem eyyühel aziz! Bir nimetin umumi ve herkese şamil olması, kıymetinin azlığına ve ehemmiyetsizliğine delalet etmez. Ve o nimetin bir kast ve iradeden gelmemesine emare olamaz. Mesela göz nimetinin bütün hayvanlarda bulunması, senin göze olan şiddet ihtiyacını tahfif etmediği gibi, gözün kıymetini tenkis etmeye de sebep olamaz.
Ve keza hususi ve tek bir nimetin tesadüfü mümkün olsa bile, umumi bir nimet behemehal bir mün'imin eseri kast ve iradesidir. İlem eyyühel aziz! Her bir zihayatın hayatında gayrimütenahi gayeler vardır. Bu gayelerden zihayata ait ancak binde birdir. Baki kalan gayeler, gayrimütenahi olan malikiyeti nispetinde hayatı icat eden zata aittir. Öyleyse, büyük bir mahlukun küçük bir mahluka tekebbür etmeye hakkı yoktur. Ve hakikate nazaran abesiyet de yoktur. Çünkü bir hayatın bütün faydaları bir zihayata ait değildir ki abes olsun. Evet, sat arzda her sene yapılan ziyafet-i âmme-i ilahiye, nev-i beşere halife olduğu münasebetiyle bir ikramdır. Yoksa hepsi onun istifadesi için değildir. İlem eyyühel aziz! İnsanın zihnine bazen şöyle bir vesvese gelir, der. Sen de adi ve böcek gibi bir hayvansın. Hayvanlardan fazla ne kıymetin var? Hem de semavat ve arzı yedi kudretine alan Halık-ı Zülcelal'e karşı ne meziyetin ve ne gibi bir hizmetin var ki seninle meşgul olsun? Bu vesveseye karşı şöyle bir hakikati düşünmek lazım. bir. İnsan gayrimütenahi aciz ve fakrıyla beraber Cenab-ı Hakk'a imanıyla kudret ve gına ve izzetine mazhar olmuştur. İşte bu mazhariyetten dolayı insan hayvaniyetten terakki edip halife-i zemin olmuştur. iki. Cenab-ı Hak ihatayı kudret ve azametiyle insanın duasını işitir, hacatını görür. Ve semavat ve arzın tedbiri o insanı da düşünmeye mani değildir. Sual: Cenab-ı Hakk'ın cüz'iyat ve hasis emirleriyle iştigali azametine münafidir. El cevap: O iştigal azametine münafi değildir. Bilakis adem-i iştigali azamet-i rububiyetine bir nakisedir. Mesela şemsin ziyasından bazı şeylerin mahrum ve hariç kalması şemse bir nakise olur. Mahaza bütün şeffaf şeylerde görünen şemsin timsallerinin her birisi şems benimdir, şems yanımdadır, şems bendedir diyebilir. Ve zerreler ile şems arasında müzaheme yoktur. Bütün mahlukat, bilhassa insanlarda ferdi olsun, nevi olsun, şerif olsun, hasis olsun, ilim, irade, kudret itibarıyla Cenab-ı Hakk'ın tecellisine mazhardır. Her bir şey, her bir insan Allah yanımdadır diyebilir. Bilhassa insanın zaafı, fakrı, aczi nispetinde Cenab-ı Hakk'ın kurbiyeti ve her bir şeyin Cenab-ı Hak'la münasebeti olmakla beraber o da münasebettardır. Ve gayrimütenahi acz ve fakrı olan insan, gayrimütenahi kudret ve gına ve azameti olan Cenab-ı Hak'la münasebeti ne kadar latiftir.
Takdis ederiz o zatı ki, en büyük lütfu, en büyük azamete, en yüksek şefkati, en yüksek ceberuta idhal ettiği gibi, nihayetsiz kurbu, nihayetsiz buğd ile cem edip, zerrelerle şemsler arasında uhuvveti tesis etmiştir. Birbirine zıt olan bu şeyleri cem etmekle, derece-i azametini bir derece göstermiştir. İlem eyyühel aziz! İmana ait bilgilerden sonra en lazım ve en mühim amali salihadır. Salih amel ise maddi ve manevi hukuk-ı ibada tecavüz etmemekle, hukukullahı da bihakkın ifa etmekten ibarettir. Ecnebilerden alınan maddi bilgiler sanat ve terakkiyata ait ise lazımdır. Sefaate dair ise muzırdır. Allahümme ya erhamer rahimin, irham ümmete Muhammedin aleyhissalatu vesselam ve nevvir kulube ümmeti Muhammedin aleyhissalatu vesselam bi nuril imani vel Kur'an ve nevvir bürhanel Kur'an ve azzim şeriatel İslam. Amin.